Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed. Bundan böyle cuma akşamları saat yirmi birde inşallah programımızı sizinle paylaşacağız. Hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Allahu Teala insanda üç şeyi yarattı kardeşlerim. Birincisi akıl, ikincisi kalp ve üçüncüsü nefis. Bunların hiçbirini görmüyoruz. Varlıklarını eserleriyle, yani yaptıkları işlerle ve dinimizin bize anlatmasıyla anlıyoruz. Akıl ve nefis bizim dimağımızda, kalp yüreğimizde. Bunlar madde değil, yani herhangi bir ağırlıkları yok, yer kaplamıyorlar. Buralarda bulunmaları sanki bir elektrik düşünün, elektriğin ampulde bulunması gibi o ampulle elektrik bir işe yarıyor. Peygamberler aleyhisselam ve veliler hariç herkesin nefsi çok kötüdür. Bu kötü nefse nefsi emmare de deniyor ki, yani kötülüklere sürükleyen nefis anlamında. Evet, bizim en büyük düşmanımız karşımızdaki, sağımız solumuzdaki değil, içimizdeki nefsimizdir. Kötü arkadaş ve şeytan da elbette nefse tesir ediyor, insana zarar vermeye çalışıyorlar. Onun için nefsin o kötülüklerden temizlenmesi ve arınması icap ediyor. Çünkü nefis kafirdir denmiş. Daima Allahu Teala'ya isyan etmek ister. Yani her birimizin istediği, diyoruz ya, bitip tükenmek bilmeyen isteklerimiz var bu dünyada diye. Gerçekten öyle. Şöyle etrafımıza bakmaya gerek yok, kendimize bakalım sadece. Bir öz eleştiri yapalım. Başımızı sokacak bir hanem olsun, olduğunda daha iyisi. Şöyle şöyle bir arabam olsun, oluyor, daha iyisi. Akşama şöyle bir yemek yeseydik, oluyor, a şu da olsaydı, bu da olsaydı. Biz doymuyoruz. Yani etrafımızda gördüğümüz o mezarlıkların bir dili olsa da konuşsa derler ya, aynen öyle. Çünkü ölülerin de mutlaka dünyada yarım bıraktıkları var. Doyumsuz insanlarız. Değerli kardeşlerim, işte bu yüzden nefsimizi iyi tanımalıyız. Hangi zaaflarımız var, yani eksik yönlerimiz var. Bir de diğer düşmanımız var dedik, şeytan var. O da bize ne yapıyor? Vesvese veriyor. Peki biz ona karşı o verdiği vesveseden güçlü ayrıldık, yetiniyor mu? Hayır, başka bir vesvese veriyor. İblisi köpeğe benzetmişler. Affedersiniz, köpek kovalanınca kışt pışt bir şey dersin, kaçar ama başka taraftan yine gelir.
Nefsi emmare ise kaplan gibi demişler. Saldırması ancak öldürmekle biter, öyle köpek gibi değildir. Yani şeytan düşmanımız ama içimizdeki düşman o nefsimizle şeytanın buluşması bizi ölünceye kadar zorlayacak ve yakamızı bırakmayacak. O sebeple nefsi tanımak ve zararlarından korunmak mecburiyetindeyiz. Benden adam olmaz, ben bunu yapamam diyoruz. Bu da şeytanın ve nefsimizin çokça hoşuna gidiyor. Demek ki hayat yolculuğunda son nefesimize kadar bu rekabet devam edecek. Hak ve batılda olduğu gibi bizi günaha sevk etmek, hataya düşürmek için elinden geleni yapacak olan iblis ve iblisin bizdeki şubesi nefsimiz. Peki nefse hakim olunabilir mi? Nefsine hakim ol derler mesela. Bunun cevabı Kur'an-ı Kerim'dedir. En'am suresinde geçer, kırk sekizinci ayetin mealinde, inanıp nefsini ıslah edene korku ve üzüntü yoktur buyrulur. Yine Şems suresinde geçer, nefsini temizleyen kurtuluşa ermiş, kötülükte bırakan da zarar etmiştir. Son olarak bir örnek daha Nisa suresi yetmiş dokuzuncu ayet. Sana gelen iyilik Allah'tan, her kötülükse nefsindendir. Gerçekten de öyledir. Günahlar nefse çok tatlı gelir. İbadetler tarifi imkansız bir zorluktur. Bir Müslüman nefsine aldanarak günah işleyebilir mi? Evet. Fakat günah işlerken aklı ve imanı onu üzer değil mi? Bunu yapmamalıydım, neden yaptım gibi. Günah işlemeye alışmış bir insana ne kadar günah işlese de ibadet etmeyene tembellik veya başka sebeplerden kafir denemez. Mesela bazı insanlar ne diyor? Namaz kılmıyorlar, oruç tutmuyorlar, yani Allahu Teala'nın haramlarından uzak durmuyorlar ama şöyle söylüyorlar işte, Allah kerimdir. İnşallah beni de affeder. Tabii burada nefis ve şeytan kendilerini aldatmış, namazsız, efendim helal harama dikkat etmeden benim kalbim temiz diye mesela onları kandırmış, isyana sürüklüyor. Zaten aklı olan bir insan biraz düşünse bunlara aldanmaz. Allahu Teala evet kerim olduğu gibi, evet affetmeyi sevdiği gibi azabı da şiddetli olandır. Bu çizgiyi iyi bilmek lazım. Bu dünyada birçok insanın fakirlik ve sıkıntılar içinde yaşadığını görüyoruz. Nice kulları hiç çekinmeden azaplar içinde yaşıyor. Herkesi yaşatan Rabbimiz olduğu halde yemeyen, içmeyen insanı yaşatmıyor. Mesela ilaç kullanması lazım bir insanın, ilaç kullanmayan hastaya şifa vermiyor. Yani yaratılan her sebep, her nimet birbiriyle iç içe.
İstediğin kadar çalış, çabala bazen kazanamıyorsun, bazen de diğerleri kadar çalışmadan da bazı şeylere kavuşabiliyorsun ama imtihan devam ediyor. Nefis böyle bir şey işte. Peki nefsimizi nasıl kontrol altına alabiliriz? Bu mümkün mü? Ben kendime, siz de kendi nefislerinize inşallah bunu söylüyormuş gibi davranın. Senin nefsin de herkesin nefsi gibidir. Nasihat evet tesir eder. O halde önce sen kendi nefsine nasihat et ve onu azarla. Hatta onu azarlamaktan hiç geri kalma ve nefsine de ki, ey nefsim, sen akıllı olduğunu iddia ediyorsun. Sana ahmak, manyak diyenlere kızıyorsun. Halbuki senden daha ahmak kim var ki ömrünü boş şeylerle, gülüp eğlenmekle geçiriyorsun. Senin halin şu katile benzer ki, polislerin kendisini aradıklarını ve yakalayınca idam edeceklerini bildiği halde zamanını gülerek, eğlenerek geçiriyor. Bundan daha ahmak kimse olur mu? Ey nefsim! Ecel sana yaklaşmakta, an be an. Cennet ve cehennemden biri mutlaka seni bekliyor. Üçüncü bir seçenek yok. Ecelinin bugün gelmeyeceğinin garantisi var mı? Tamam, bugün gelmezse bir gün gelecek mi? Evet. Başına gelecek bir şeyi sen bugünden geldi bil. Nasıl çalışıyor, maaşını belli bir günde alıyor, maaşın gelmeden o gün maaşının yatırılacağını, verileceğini biliyorsun. Aynen öyle. Ölüm kimseye vakit tayin etmemiş ya da geceydi, gündüzdü, çabuktu, geçti, yazdı, kıştı, kesin bir vakit söylenmemiştir. Herkese ansızın gelir ve hiç ummadığı zamanda gelir. İşte ona hazırlanmadınsa bundan daha büyük ahmaklık olur mu? Ey nefsim! Sen günahlara dalmışsın. Allahu Teala bu halini görmüyor zannediyorsan vah sana! Eğer Allah'ın seni gördüğüne inanıyorsan, sen nasıl bir hayasızsın ki onun görmesine ehemmiyet vermiyorsun? Bir odanın içinde küçücük bir çocuk bile olsa, sen o işlediğin günahları onun yanında işleyemezken, gizli kapılar ardında yapmayı tercih ederken, seni her şeyden ve herkesten daha iyi gören, duyan, bilen, niyetlerini dahi aklına gelmeden önce bilmiş olana ehemmiyet vermiyorsun.
Ey nefsim! Bir yardımcın olsa, o sana itaat etmezse, sen ona kızarsın değil mi? O halde Allahu Teala'nın sana kızmayacağından nasıl emin oluyorsun? Eğer onun azabını hafif görüyorsan, şimdi gel şu parmağını bir aleve tut bakalım. Ya da kızgın güneş altında şöyle bir iki saat otursana. Yo, eğer dünyada yaptıklarına ceza vermeyecek zannediyorsan, Kur'an-ı Kerim'e ve yüz yirmi dört binden fazla gelmiş olan o peygambere inanmamış oluyorsun ve hepsini yalancı yapmış oluyorsun. Neden? Çünkü Allahu Teala Nisa suresinde şöyle buyuruyor mealen: Günah işleyen cezasını çekecektir. Yani kötülük eden kötülük görür. Ey nefsim! Günah işleyince, o kerimdir, Rabbim affetmeyi sever, beni affeder diyorsan, dünyada yüz binlerce kişiye neden zahmet verdi, açlık verdi, hastalık çektiriyor, çektirdi ve tarlasını ekmeyenlere neden mahsulünü vermiyor? O isteklerine kavuşmak için her hileye başvuruyorsun ve o vakit Allahu Teala affeder beni, affetmeyi sever diyorsun. Öyle mi? Belki inandığını fakat sıkıntıya gelemeyeceğini söyleyeceksin. Fazla sıkıntıya dayanamayanların azıcık bir zahmetle bu sıkıntıyı önlemeleri lazım olduğunu ve cehennem azabından kurtulmak için dünyada zahmete katlanmanın farz olduğunu belki de bilmiyorsun. Sen bugün dünyanın bir miktar zahmetine dayanamazsan, yarın cehennem azabına ve ahiretteki zillete, alçaklığa, kovulmaya söylesene nasıl dayanacaksın? İşte böyle değerli kardeşim, nefis inanmaz. Haramlar, mekruhlar onun hoşuna gider. Bugün sosyal medyada saatlerimizi harcadığımız gibi, gereksiz onca yapımın dizinin takip edildiği gibi, malımızı israf ede ede hala yenilerini aldığımız o gereksiz ürünler gibi. Nefsin hoşuna gitmeyecek olanlar farzlardır, sünnetlerdir. Namaz kılmak, oruç tutmak gibi ibadetler nefis tarafından zor karşılanır. Ha gıybet kolaydır, insanı rahatlatır. Çünkü başkasının günahını almak, o şeytanın dostu olan nefse hoş gelir. Bir yardım yapacağımız zaman bize ne derler? Sağ elinin verdiğini sol elin görmesin. Neden? Çünkü nefis taşıyoruz. Yaptığımız yardımlar bizim için çok önemli, çok büyük gösterilerek başka insanlara kibirli davranmamıza da sebep olabilir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen şu hadis-i şerifte ne güzel buyuruyor. Cennet, dünyada nefsin sevmediği şeylerle, cehennem de nefsin dünyada arzu ettikleriyle bezenip süslenmiştir. Yani nasıl karnımız acıktığı zaman yemek yiyoruz, nefsin gıdası da haramlardır kardeşlerim. Peki nefis ölür mü? Nefis zayıflasa da ölmüyor. Nefis günahlarla besleniyor, kuvvetleniyor. Kuvvetlenen nefis bu defa namaza saldırıyor. Allah'ın kanunlarına saldırıyor. Neden böyle, niye böyle demeye başlıyor. Ve insanın nefsi eğer güçlenirse, bunun belirtilerinden bir tanesi de kalbim temiz, benim namaza şuna buna pek ihtiyacım yok, haşa demektir. Nefsimizin normal gıdalara, elbiseye, suya ihtiyacı yok. Bu şeyleri fazlasıyla yapmak ona tatlı geliyor. İşte tüm bu isteklere şehvet deniyor. Yani şehvet dendiği zaman sadece aklımıza bir insanın bedeni ihtiyaçları, haz alması ile ilgili şeyler aklımıza gelmemeli. Akla uymayan, israfa kaçan belki bir şeyleri yapmamız, kalbimize, bedenimize, başkalarına zarar vermemiz, o günahlardır. O günahlara gidiştir şehvet. Nefsimiz kendine tatlı gelen şeylere çok düşkündür. Bu yararlı mı, zararlı mı? Bunu düşünmez. İslamiyet neyi yasaklıyorsa hepsi onun hoşuna gider. İslamiyet'in yasak ettiği şeyleri yapmak da nefsi kuvvetlendirir. Daha beterini yaptırmak ister. Zaten genelde böyledir. Şeytan bizde bir kapıyı açtığı zaman zorladı zorladı en son açtı Allah korusun bir sonraki kapıya gider ve biz daha önce düşünürken çok güçlüyüm, benim şöyle şöyle nefsim var, ben nefsimi yendim dedik belki de kendimizi öyle bir hale getirdik, dev aynasında gördük ama haberimiz yok. Şeytan bizim içimizde onlarca kapıyı açmış, kapıdan kapıya geçmiştir. Peki bunların olmaması için ne yapmak lazım? Kısaca ondan da bahsedelim bu konunun uzmanlarından. Diyorlar ki sen hayırlı bir çevre edineceksin. Bu hayırlı çevreden kasıt nedir? Belli zaman aralıklarında mutlaka birbirinize hayrı tavsiye ettiğiniz arkadaşlar bulacaksın.
Bulamıyorsan vaktini sosyal medyada, YouTube buna dahil, hayırlı, sana yararlı olabilecek, zararı olmayan içeriklere vereceksin. Biraz kitap okumayı öğreneceksin. Bu bize basit gibi gelen tavsiyeler inanın birçok kardeşimizin kurtulmasına da vesile oluyor. O çevre var ya, o boşuna geçirdiğimiz zaman gereksiz izlediklerimiz ve dinlediklerimiz var ya, evin perdesini düşünün, bembeyaz bir perde. Küçücük bir siyah nokta belki gözümüze görünmüyor. Ama bu birike birike şöyle birkaç santim olduğunda, odaya girdiğinizde o güzelim bembeyaz perdenin ortasında simsiyah bir nokta görüyorsunuz. İşte bizim yaptığımız hatalar, nefsimizin hoşuna giden o dinimize aykırı hareketlerimiz, o güzelim perdenin her tarafında siyah beneklerin çıkması ve ardından kapkara bir hale gelmesidir. Peki bu neye sebep olur? Artık o beyaz görüntü gitmiş. Bundan daha tehlikelisi nedir peki? İçeriye artık güneşin ışınları gelmeyecektir, aydınlık gelmeyecektir. Kapkara bir perdemiz vardır çünkü. İşte bizim kalbimizin de kararmasının sebebi budur. Bugün o hatayı yapıyor, ardından neyse yarın tevbe ederim diyoruz, bir hata daha işliyoruz. Ve tevbe etmediğimiz için de şeytan da bize geliyor, vesvese veriyor. Sen bu kadar günah işledin, bu kadar hataları yaptın, Allah seni affetmez, ileride bakalım deyip geçiştiriyor. Kardeşlerim, yani bedenimizin bir yaşayışı var, değil mi? Kemikten, etten, sinirlerden, hücrelerden müteşekkiliz. Ruhun da bir hayatı var, gıdası var. Ruhun gıdası Allahu Teala'nın haram olarak bize emrettiği her şeyi unutmak. Allah'tan gayrı her şeyi unutarak Allahu Teala'yı hem dilimizle hem de yaşantımızla zikretmek, kendisinin rızasına kavuşmak için o konuştuğumuz nefsin isteklerini, ki genelde buna şehvet diyoruz, bunlardan kurtulabildiği kadarıyla kurtulup onu zayıflatmak ve ruhu Allah'ın ismini zikrederek, söyleyerek kuvvetlendirmektir. Peki, şimdi sorsam size, birini seviyor musunuz? Seviyorsunuz. E, ne kadar tanıyorsunuz sevdiğinizi hiç bilmiyorum efendim. Bunu diyemeyiz. Seven, sevdiğini tanır. Seven, sevdiğini ispat etmek durumundadır. Ağızdan çıkan bir sevginin ispatı yoktur. Aynen biz Müslümanlar da Allahu Teala'yı ve Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem hatırlayacağız Unutmamaya çalışacağız. Arada sırada insanın dünyevi meşgaleleri değil mi? İmtihanı vesilesiyle gündemden düşürüyoruz dinimizi. Buna izin vermeyeceğiz. Allah korusun işte depremdir, seldir, savaşlar, şu, bu, ekonomi. Ama bunlar dünya ile ilgilidir. Gerçek gündemimiz bizim ahirettir. Onları da takip etmen gerekiyor mu? Yerine göre tamam. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında aktardığı ki kendisi en güzel örnek olarak gönderildi hususları unutmamamız lazım. Peki ne yapmalıyım abi? Bu konuda soru sorulan, sorandan daha akil değil. Hemen müracaat ettik alimlerimizin eserlerine. Nefsin İslamiyet'in dışına çıkmaması için, azmaması için ne yapman lazım? Birincisi ona uymamak, ona arzularını yaptırmamak durumundasın. Bu takva ile olur deniyor. Peki takva ne? Aynı yere geldik. Haramlardan sakınmak. Haram sadece zina değildir, adam öldürmemektir, iftira atmamak, gıybet etmemektir, hırsızlık yapmamaktır gibi gibi devam ediyor. İşte takva, madem haramlardan sakınmak, o büyük günahlardan uzak durmak, şüpheli olanlardan veya küçük günah diye tabir edilenlerden de olabildiğince mesafeli olmaya çalışacağız. İkinci yol, nefsin diyorlar. Ne istiyor? Onun tersini yap. Mesela miskin miskin evde oturup, efendim küçük bir cep telefonunun ekranıyla hemhal olarak üç saat, dört saat oyun oynayacağına, o kolay geliyor, nefse ne zor geliyor, şöyle bir tur atmak veya efendim daha faydalı bir iş değil mi? Hayır, nefis bunu istemeyecek ama bizim yapmamız gereken nefsimizi buna zorlamaktır. Çünkü terbiye edilmemiş bir nefis, şeytandan daha beterdir. İşte nefis böyle veya buna benziyor diyelim. Yaratılışta iyi işlerden kaçan, kötülüklere dıgıdık dıgıdık koşan ve hep tembellik etmek, isteklerine kavuşmak isteyen bir şey. Peki bu kadar mevzuyu özet halinde konuştuktan sonra, nefsi yenebilmemizin karşısında olan en büyük perdeyi ne olarak görüyoruz? Gaflet, görememek, bilememek, anlayamamak ve cehalettir. İşte bu yüzden Rabbimiz Celle Celaluhu ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep bize neyi tavsiye ettiler? İnsanlara nasihat etmemizi, nasihatin müminlere Allah'ın izniyle fayda vereceğini. Hatta hatırlayınız, Musa aleyhisselam, Harun aleyhisselamla kime gitti? Firavun'a gitti. Dünyanın en rezil, en kötü insanıydı o dönemde. Ama güzel bir lisanla gitmelerini buyurdu Rabbimiz Celle Celaluhu. Demek ki biz elimizden, dilimizden, gücümüz oranında yapabildiklerimizden sorumluyuz. Şu anda bu programı YouTube'dan dinleyen, izleyen siz kardeşlerimize acizane yapmaya çalıştığımız gibi.
Nasihat ama ilk önce kendimize. Nefsimize diyeceğiz ki, ey nefsim, senin yaptığın bütün işler kendi zararına. Etrafında kimse yok belki ama sen kendi iç dünyanda ne kadar yanlışın, haramların içinde olduğunu biliyorsun diyeceğiz. Sen bir ticaret yapan insan gibi gör kendini. Kâr mı edeceksin, zarar mı edeceksin? Peki kârın ne olacak? Liralar, dolarlar, altınlar mı? Ebedi bir mutluluğun olacak. Zararın, Allah korusun, ebedi yani sonu ucağı bucağı olmayan bir felaket olacak. E dünyada nefsin isteklerini yaptık diyelim. Kaç sene? yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Kaç sene? Ki bunun gençlikten sonraki dönemleri de biliyorsunuz genelde hastalıklar ve ağır imtihanlarla geçiyor. Kaç sene? Diğer tarafta sonsuzluk. Nefsimize diyeceğiz ki, sen affedilmeyi ümit ediyorsun değil mi? Allahu Teala beni affeder, affeder. Peki affedilmek için ne yaptın? İşte bu soru çok önemli. Af, af deyip duruyorsun. Affolunurum ümidiyle avutuyorsun kendini. Peki adımın ne? Diğer insanlar affa uğramak için neler yapıyorlar ve sen neredesin? Ey nefsim diyeceğiz. Mesela hasta oldun. Diyelim diyabet hastasısın, yani şeker hastası. Çok güvendiğin, herkesce tanınan, bilinen bir doktorun var. Tetkikler geldi, karşılıklı oturduğunuz sana dedi ki, ey değerli falan filan hastam, şu kadar müddet tatlıdan, baklavadan, baldan yani şekerlerden uzak duracaksın. Şu şu ilaçları kullanacaksın ve şu şu şekilde şu üç ay boyunca şu hareketleri yapacaksın dese, sen o tatlıları yemeye devam eder misin? Yoksa hiç tatlı olmayan, tam tersine acı mı acı o ilaçları içmeye devam eder misin? Kim etmez? İşte nefsim. Madem bu birkaç aylık bir tedavi için o acı ilaçları içmeye katlanıyorsun, bununla bile mukayese edilemeyecek halde olan sonsuzluğun yanında yirmi otuz yıl, bilemedin elli yüz yıllık bir rahatlık için Allah'tan uzaklaşmaya gerek var mı? Ki uzaklaşamayız. Ey nefsim! Dostlarının yanına gitmek, sevdiklerine kavuşmak için uzun bir yolculuğa çıktın. Varacağın yerde dinleneceksin ya da sevdiklerini göreceksin. O kadar uzun yol sana güç gelir mi?
Veya diyelim güç geldi, o yolda sıkıntılar seni bırakmadı. Sen o yolun sonunu bildiğin için şuna kavuşacağım, buraya gideceğim falan mesela. Katlanır mısın? E katlanırsın. İşte böyle ey nefsim, sen bir yolcusun, varacağın yer ahiret, yolcu yolunda gerek derler. Ve gideceğin yeri bildiğin için o yoldaki güçlüklere, sıkıntılara, konaklamalara, lastik patladı, klima bozuktu, yanlış yola sapıldı. Ama bak gideceğin yeri biliyorsun. Sen bildiğin için buna katlanacaksın değil mi? Peki tam tersini seçersen Allah korusun, ben böyle yollara katlanamam dersen, o güzelliğe erişemezsin. O halde demek ki bazı sıkıntılara katlanmak lazım. Görünüşte evet acı ama bunlar iç yapılarına baktığınız zaman bir nimettir. Nasıl ki şeker hepimizin sevdiği bir şeydir. Özellikle çocukluğumuzda ama bir diyabet hastası için, belki o insan için ölümüne sebep olabilecek bir zehir gibi ise, dünyada içi zehirle kaplanmış bir elma şekeridir. Peki bunu söyledikten sonra dünyada çalışmaktan vaz mı geçmem lazım? Ev almayacak mıyım veya okumayacak mıyım? Hayır. Allahu Teala zaten malı yaratıyor. Malın kendisini sana kötülemiyor, yasaklamıyor. Ahireti kazanmak da malla olacak. Malınla yapılacak ibadetler var, vücudunla yaptıkların var. Sen doğru kullanmaya çalışacaksın. Bakın, bir Allah dostu ne güzel söylüyor. Düşünün diyor, üstünde akrep olan bir insan var. O akrebi üstünden atmaya, onu öldürmeye çalışmayıp da başkasının yüzüne konan bir sivrisineği kovalamaya çalışması ahmaklık değil midir? Evet. He, o halde her biri zehirli akrepten daha kötü olan birçok kötü huyun varken senin vücudunda başkalarıyla mücadele etmen de uygun olmaz. Yani kardeşlerim, hep programlarda söylemeye çalışıyorum ya acizane, söylediklerimi ah bir kendim uygulayabilsem, bu konuştuklarımı kendime söylüyorum diyor ya kardeşiniz, İlk önce kendimize bakmamız, konuştuklarımızın onda birini başkasına onda dokuzunu kendimize söylemek durumundayız. Yunus Emre'nin güzel dizeleriyle bitirelim bugünkü programımızı. İnşallah önümüzdeki dönemlerde madde madde bu özetini sizlerle paylaştığım nefis konusunu yine anlaşılır şekilde aktarmaya devam edeceğiz ama bugünlük bununla iktifa edelim.
Yunus Emre diyor ki nefis hakkında, Hak bir nefis verdi ki bana ha demeden hayran olur. Bir an gelir neşe saçar, bir an gelir giryan olur. Bir an gelir dilsiz olur, söz söylemez kalır naçar. Bir an dili hikmet saçar, dertlilere derman olur. Bir an çıkar arş üstüne, bir an iner yer altına. Bir an denizde damladır, bir an taşar umman olur. Bir an cehaletle kalır, hiçbir şeyi bilmez olur. Bir an irfan kaynağıdır, hikmet ehli Lokman olur. Bir an giderek camiye yüzünü sürer secdeye, bir an varır kiliseye, İncil okur, ruhban olur. Bir an gelir İsa gibi aleyhisselam, Allah'ın izniyle ölmüşleri eyler diri, bir an çok kabarır kibri, Firavunla Haman olur. Bir an döner Cebrail'e aleyhisselam, rahmet saçar her mahfile, bir an biter her gaile, miskin Yunus hayran olur. Bir an gelir, durulur tatlı bir pınar olur, herkese gölge veren büyük bir çınar olur. Bir an gelir, para der, haram helal ayırmaz, bütün dünya verilse aç gözünü doyurmaz. Allahu Teala'dan niyazımız, her birimizde olan bu nefis imtihanında alnı açık, başarılı olanlardan eylemesidir. Geldik programımızın nihayetine. Bir başka programımızda buluşmak ümidiyle. Haftada bir, cuma akşamları saat yirmi birde bu YouTube kanalımızda sizleri bekliyoruz. Sürçülisan ettik, affola. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.